Gözün değil karnın doysun. Ekmek yiyeceğin kadar olsun. Köprü olur, okul olur, yol olur. Attığın ekmekle şehirler kurulur. Köprü olur, okul olur, yol olur.
Merhaba arkadaşlar, ben Hacı Suphiye Bölünmez İmam Hatip Ortaokulu öncesi yedi A sınıfından Yüsra Nur Demir. Bugün sizlerle bayat ekmek projesi altında yapacağım yemeği tanıtacağım. Önce malzemelerle başlayayım o zaman. Hemen başlıyorum. Bir adet domates, iki adet biberi küp küp doğradık. iki yüz elli üç yüz gramlık kıyma, bir adet soğan, bir de patlıcanı şöyle küp küp doğradık. Ve ekmek, onları da küp küp doğrayıp önceden önceden açtığımız iki yüz derecelik fırına attık. Evet arkadaşlar, ekmeğimizi fırına verdiğimize göre şimdi patlıcanlarımızı patlıcanlarımızı yağa koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi biberlerimizi ve soğanlarımızı yağ, yağda kızartıyoruz. Aynı şekilde patlıcanlarımızı da kırmızı olana kadar kızartıyoruz. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımız kızarmaya devam ediyor. Biz kıymamızı da ekledik soğanla biber e, karışımının içine. Evet arkadaşlar, şimdi ise domateslerimizi ekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ise tuzla baharatlarımızı koyuyoruz. Baharatlarımız ise pul biber. Evet, domateslerimiz de suyunu çekene kadar bekliyoruz. Evet arkadaşlar, ekmeklerimizi fırından çıkardık. Aynı şekilde kıymamız da oldu. Şimdi ise kızarttığımız patlıcanları ekmeklerimizin üzerine döküp dağıtıyoruz. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımızı dizdiğimize göre şimdi kıymamızı döküyoruz. Evet arkadaşlar, kıymamızı da koyduğumuza göre bir kaşık süzme yoğurt koyuyoruz. İsteyenler koymayabilirdi. Şimdi ise pul biberi, yağda kızarttığımız pul biberi yoğurdumuzun üstüne döküyoruz. Evet, yemeğimiz oldu. Hepinize afiyet olsun.
Değil karnın doysun. Ekmek yiyeceğin kadar olsun. Köprü olur, okul olur, yol olur. Attığın ekmekle şehirler kurulur.